Manavgat Gündem TV 31 Mart 2024 seçim özel programına hoş geldiniz. Ben Emine Kök. Bugünkü konuğumuz Adalet ve Kalkınma Partisi Manavgat Belediye Başkan Aday Adayı Abdülkerim YEŞİLDAĞ Beyefendi. Abdülkerim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Abdülkerim Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Benim adım Abdülkerim YEŞİLDAĞ, 1978 Bitlis doğumluyum. Kendim jandarma emekli astsubayım. 11 yıla yakındır da Manavgat'ta yaşamaktayım. En son buradan emekli oldum. Doçentlik tezimi yazmak üzere halen eğitim hayatıma devam etmekteyim. Bunun yanında ayrıyeten Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Kısmet olursa Haziran ayında mezun olacağım. Evliyim, iki çocuk babasıyım. İngilizce ve Farsça olmak üzere iki tane yabancı dili çok iyi şekilde bilmekteyim.
Abdülkerim Bey, belediye başkanlığına aday olma düşünceniz nasıl gelişti?
Şöyle size söyleyeyim. 2011 yılından beri burada yaşadığım için yaklaşık olarak bir 13-14 yıldır Manavgat'ta belediyecilik alanında çok geri kaldığını, Manavgat şehrinin hak etmiş olduğu seviyeye gelmediğini müşahede ettim. Kendimde de bu enerji ve bu liderlik vasfını gördüğüm için kolları sıvadım. Bundan önce de 2018 yılında Antalya AK Parti milletvekili aday adayıydım. Akabinde 2019 yılında Manavgat Belediyesi Başkan aday adayıydım AK Parti'den tekrar. Bu yılda tekrar kollarımızı sıvadık, bu yola çıktık. İnşallah sonumuzda hayır olur.
Abdülkerim Bey, belediye başkanı olduğunuzda Manavgat'ta neler değişecek? Manavgat için projeleriniz nelerdir?
Sizlerin de bildiği gibi Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı içerisindeyiz. Biz Manavgat'ımıza 100 adet, yani bir asırlık proje adı altında 100 adet projeyi kaleme aldık. Kısmet olursa eğer bu görev kendimize halkımız tarafından layık görülüp de tevdi edilirse biz halkımızı ilgilendiren, bunun yaklaşık olarak 20 tanesi tamamıyla halkımızı kazandırıcı, geri kalan 80 tanesi ise sosyal donatı olmak üzere projelerimiz mevcut. Bu projeler yapılırken hepsinin maliyetleriyle birlikte hesaplandı ve belki halkımız der ki ya işte başkan adayı konuşuyor, bunun maliyeti nasıl karşılayacak? Bu konuda halkımız müsterih olsun. Hepsi son demine kadar değerlendirildi. Nereden ne geçecek, nereye ne yapılacak hepsi planlı programlı bir şekilde Allah nasip ederse bu projeleri en kısa zamanda ve vereceğimiz, halkımıza vereceğimiz taahhüt karşısıyla yerine getirmeyi planlıyoruz.
Abdülkerim Bey, Manavgat gündeminde olan Manavgat Şelalesi, Ulualan mevki, Sorgun Mesire alanı ile ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Manavgat'ın hem basın hem de siyaset gündeminde bu üç alan sürekli gündeme getirilmekte ve sıcak tutulan bir gündem. Bu benim şahsi fikrim. Manavgat Ulualan bölgesindeki alanın Manavgat'a eğer siz bir şeyler kazandırılmasını istiyorsanız bu alanı kesinlikle halka kazandırıcı bir şeye çevirmeniz gerekiyor. Golf sahası yapılsın, evet biz buna karşı değiliz. Ama benim şahsi fikrim turizmin yaklaşık olarak %67'sini ağırlayan, hamallığını yapan bir ilçeyiz. Ama biz bu turizmin tamamıyla meyvesini yiyemiyoruz. Neden diyeceksiniz? Bugün bir turist havaalanından çıktıktan sonra Manavgat'taki bir otele varma süresi günün yarısını geçirmesi demektir. Giderken de diğer yarısını geçirdiğinde turist bizim bu bölgeyi tercih etmiyor. Bizim bir Gazipaşa'dan veya bizim bir Antalya'dan geri kalan bir yanımız yok. Yaklaşık olarak derinlemesine baktığımızda 30 kilometrelik Toros Dağları'na kadar bir genişliğe sahibiz. Buraya bir havaalanı yapılması Manavgat'a çok yakışır. Havaalanı yapılmasıyla birlikte kenarına yine gelişmeye müsait yerler olduğu için halkın kullanabileceği, hani örnek vermek olursa Fransa'daki Disney Park gibi günübirlik çocukların, ailelerin, turistlerin ziyaret edebileceği etkinlik, şölen alanlarına çevirmek bence oraya daha çok yakışır. Diğer bir konuya geldiğimizde mesire alanını ise, mesire alanı ile ilgili projemizi biz çizdik. O alanda halkımıza açık bir kapalı ve bir de açık olmak üzere düğün salonu planlaması yaptık. Otel kısmını da balayı gecesi olarak gelin ve damatlarımıza sunacağız. Şelale kısmına geldiğimizde ise bir şehrin kazanımı şehrin halkına atfedilmeli. Benim kendi düşüncem ve planım, eğer şayet biz kazanırsak, kendi adıma söylüyorum, şelaleleri tekrar belediyenin işletmesini açıp buradan gelecek gelirleri 108 mahallemizde okuyan çocuklarımıza burs olarak vermeyi değerlendiriyorum. Sizin aracılığınızla şunu halkımıza tekrar iletmek istiyorum. Sosyal medyada yazmıştım. Arkadaşların çoğu bu konuda haberdar. Allah nasip ederse bu görev genel merkezimiz tarafından şahsıma verilirse aday olduğum gün yayınlamış olduğum ve dile getirmiş olduğum projeleri karşılarında belirtilen tarihlerde yerine getirmek üzere noterden taahhüt vereceğimi, yerine getirmediğim takdirde halkımın huzuruna çıkaraktan görevimden istifa edeceğimi gönül rahatlığıyla iletmek istiyorum sizin aracılığınızla. Her şey için teşekkürler.
Manavgat'ta sizce 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı kazanacak mı?
Çok güzel bir soru sordunuz. Gerçekten bu soruyu da beklemiyordum ama sormanız gereken bir soru olduğu için değerlendiriyorum. Evet, sizin de bildiğiniz gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bugün 10 adet belediye başkan aday adayı kardeşimizle biz kolları sıvadık. Manavgat'a hizmet getirmek için bu yola çıktık.
Tabanda halkımıza indiğimizde halkımızın da gerçekten Manavgat'ta belediyecilik anlamında almış olduğu hizmetlerden müsterih olduğunu, yani eksiklikler, çok eksiklikler olduğunu, bir Alanya gibi olamadığımızı dile getirmekte. Bizim hızlı bir şekilde geride kalmış olduğumuz il ve ilçelere yetişebilmemiz için bizim şu anda mevcut olan iktidar partisinin gücüyle birlikte Allah nasip ederse biz Manavgat'ı hak ettiği yere getirmeyi planlıyoruz. Kısmet olursa da bu yüzyıla atıf olarak da biz Manavgat'ı iktidar partisi de mutlaka buluşturacağız. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok.
Programımızın sonuna doğru gelirken eklemek istediğiniz düşünceleriniz var mı?
Evet, size şöyle söyleyeyim. Projelerden bahsetmiştim. Şimdi halkımız merak etmiştir. Gerçi ben sosyal medyayı aktif kullanmayı seven bir insanım. Çünkü dereyi görmeden paça sıvamak bize yakışmaz. Ama sosyal medya üzerinden biz kimiz, neyiz, ne yapacağız diye sürekli paylaşımlarda bulunuyorum. Burada sizin aracılığınızla halkımıza birkaç tane projenin ne yapmak istediğimi açmak istiyorum. Şimdi bizim Manavgat'taki en büyük sorunlardan bir tanesi ulaşım sorunu. Sizlerin de bildiği gibi akaryakıt fiyatlarının artmasıyla birlikte bugün bir şehir içi yolculuk yaptığınızda maliyeti çok yüksek. Hani diyorum ya, ben halkın içinden gelen bir belediye başkanı adayım. Yani üst kalbur bir kesimden gelen biri değilim. Yani bugün Çaycı Mehmet Ağa veya Çoban Mehmet hangi sorunlarla karşılaşıyorsa şahsım da emekli olduğu için aynı sorunlara ben de göğüs germek zorunda kalıyorum. Ben Manavgat'ta şöyle söyleyeyim, Manavgat'ın ihtiyacı olan ve trafiği de ortadan kaldıracak projelerimizden bir tanesi Allah nasip ederse raylı sistemlerle biz Manavgat'ı donatmak istiyoruz. Ya bu tramvay olur, daha sonraki zaman diliminde artık Antalya'yla entegreli olacak veya Alanya'yla entegreli olacak şekilde metronun da olma olasılığını da göz önüne alaraktan. Diğer bir husus, konut kiraların artmasıyla birlikte sizler de biliyorsunuz kiracı ve ev sahipleri şu anda gırtlak gırtlağa girmiş durumda. Biz bugün bu bölgede yaşayan insanların çoğunun turizm amaçlı bu bölgeye gelip yaşadığını ve kendilerine ait konutlarının olmadığını biliyoruz. Bu konuyla ilgili olarak zaten Manavgat'ın şöyle bir güzelliği vardır. Mahalleleri komple turizm bölgesine karşı şekilde tespih tanesi gibi dizilmiştir. Biz her mahallede turizm sitesi adı altında belediyemizin kuracağı şirketle kira ödermiş gibi insanlara ev sahibi yaptığımızda insanlar da kendi bulunduğu bölgedeki otelleri tercih etmesiyle bu otellerin şehir trafiğine çıkartmış oldukları servislerin çoğunun da ortadan kalkacağını, insanların da burayı tercih etmesiyle birlikte bu mahallelerin de Manavgat'la birlikte aynı eşdeğer zamanda gelişeceğini planlıyoruz. Diğer bir konuya geldiğimizde sizlerin de bildiği gibi doğalgaz sorunu. Evet, doğalgaz büyük bir sorun.
Bazı kalemleri yapabilmek için belediye başkanının elindeki yetkiler kısıtlı. Yani bizim elimizde sihirli bir değnek yok. Öyle de büyük bir bütçemiz de yok. Bazı projeleri hayata geçirebilmemiz için bizim iktidar partisinin gücünü almamız lazım. Yani bu yüzden halk bizi tercih etmesi lazım. Diğer kısımlara geldiğimizde ise baktığımızda Manavgat'ın bir belediye otobüsü yok. İnsanlar hep özel halk otobüslerine yönlendirilmiş. Cebinde parası olmayan insanımız vardır, yaşlılar vardır. Biz bu insanları da düşünmek zorundayız. Bizim bakış açımız şudur: 108 mahalle, Aşağıhisar Mahallesi ise Yeşilbağ Mahallesi de bizim için odur. Oradaki insan da bizim için kutsaldır. Oradaki insan da bu Manavgat'taki hizmetlerin hepsinden faydalanması lazım. Hatta şöyle söyleyeyim, bir projemiz var. Biz yaklaşık olarak 108 adetlik bir gelir sağlayıcı müesseseleri açacağız ve buradan gelen gelirleri bu 108 mahallenin muhtarlık bünyesindeki fonlara aktaracağız. O fonlar sayesinde o bölgedeki okumakta olan, fakir olan insanlara o fon üzerinden yardımı sağlamayı da hedefliyoruz.
Abdülkerim Bey, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Manavgat Gündem TV olarak başarılar diliyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum. Beni ağırladığınız için, sesimi halkımıza duyurduğunuz için var olun, sağ olun.